Merhaba arkadaşlar, ben Beyza Hoca. Bugün sizlerle eşkenar dörtgen olan e, dördüncü özel dörtgenlerimize devam edeceğiz. Gelin hep beraber inceleyelim özelliklerini. Eşkenar dörtgenin tüm kenarları birbirine eşittir. Tamam. Karşılıklı e, kenarları birbirine paraleldir. Karşılıklı açılar birbirine eşittir. Ardışık açılar bütünlerdir. Köşegenler diktir ve birbirine paralel, birbirine ortalardır. Köşegenler açıortay oluşturur. Zaten şekil üzerinde görüyoruz. Birbirine eş olduklarını gösteriyorlar ve birbirine paralel şekildeler. E, karşılıklı açılar birbirine eşit ve köşegen birer açıortay oluşturuyor. Bunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi de beşinci e, özel dörtgenimiz olan yamuğu inceleyelim. Karşılıklı kenar çiftlerinin en az biri paralel olan dikdörtgene yamuk denir. Yanda gösteriyor zaten. Yandaki A B C D yamuğunda A B paraleldir C, E, D C'ye. A B paralel C C'ye ya da C D'ye de diyebilirdik. Olduğundan X artı Y yüz seksen derece, A artı B yüz seksen derece. Buna U kuralı derdik. U kuralı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Köşegenler eşit olmayabilir. Tamam. Bunu bir örnekle inceleyelim o halde. A B C D yamuk ve içinde E D C F karesi çizilmiştir. Buna göre diyor X artı Y kaçtır? Şimdi bu bir kare ise burası bütün açıları diktir. E tamam. Bunlar belli bir doğrultudaysa, aynı doğrultuda olduğu için yüz seksene tamamlayacak bütünler açılar. Burası doksan derecesi, burası da doksan olacak. Burası da doksan olacak. E o halde üçgenin iç açılarından bunu çözmüş olacağız. X artı doksan artı kırk, kırk derece artı doksan derece bana neyi verecek? yüz seksen dereceyi. Topluyorum. yüz otuz derece. Burası da yüz seksen derece. X eşittir elli derece gelecek. Yazalım. X eşittir elli derece. Aynı şekilde bu üçgende de kırk sekiz artı y artı doksan derece diyorum. O da yüz otuz sekiz derece eşittir yüz seksen derece geliyor. yüz otuz sekizi karşıya attığım zaman yüz seksen eksi yüz otuz sekiz derece iki, yediden dört, kırk iki derece geliyor. Neymiş? Burası da kırk iki dereceymiş. Soruda bana x artı y'yi soruyordu. elli derece artı kırk iki derecede doksan iki derece verecek bize.
Evet, şimdi de yamuğun özel iki hali var. Bunları inceleyelim. A. İkizkenar yamuk. İkizkenar yamuk şunu söylüyor. A, C ve B D kenarları birbirlerine eşitler. Eşit oldukları zaman ikizkenar yamuk diyorum. Ve C D açı ölçüleriyle A B açı ölçüleri birbirine eşit olduğu zaman ikizkenar diyebiliyorum. Yani ikizkenar yamuk aslında bunu, bu özellikleri oluşturuyor. Ve köşegenler birbirine eşittir. Videonun başına dönerseniz, hatırlarsanız biz yamukların köşegenleri birbirine eşit olmayabilir demiştik. Tamam, geldik sıra dik yamukta. Dik yamukta yamuğun özel bir hali. Ee, A ve C açı ölçüleri doksan derece olan yamuğa ben dik yamuk diyorum. Tamam. Şimdi de geldik alanlara. Bir eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgende alanı biz şu şekilde buluyoruz. Bütün kenarları eşit zaten eşkenar dörtgende. Şu A C uzunluğunun, yani F diyelim buraya da, B D uzunluğu, burada E diyelim, çarpımının yarısı. Şöyle oluyor. A C buradan baktığımız zaman, verilen bileşenlere baktığımız zaman iki F çarpı B D iki E bölü iki geliyor. Bu da iki E F şeklinde geliyor. Çünkü şuradaki ikiler birbirini sadeleştiriyor. iki çarpı iki F çarpı E'den de iki E F geliyor. Bu şekilde eşkenar dörtgenin alanı. O zaman bunu bir soruyla inceleyelim. Eşkenar dörtgenin alanı kaçtır diyor. Yanında verilmiş. A T, şurası A T altı santim verilmiş. T B şurası sekiz santim verilmiş. O zaman bunun alanı kaçtır diyor. Tamam, bulalım. Neydi? Burası altı ise burası da altı idi. Burası sekiz ise burası da sekizdi. Tamam. Çünkü neden? Bu köşegenler birbirlerini ortalıyordu. Dik şekil, dik olduğu için köşegen olduğunu anladım ve birbirini ortalıyor. E alanları bulalım. Artı altı artıdan A C ne gelir? on iki gelir. D B ne gelir? on altı gelir. Böyle iki. Üstteki formülden her şeyi yerine koyuyorum. E, iki ile on altıyı sadeleştiriyorum. ikiyi ikiye böldüm bir. on altı ikiye böldüm sekiz. on iki ile de sekizi çarptığım zaman doksan altı oluyor.
Tamam. Şimdi de yamuğun alanını inceleyelim. Aslında belli formüller etrafında dönüp dolaşıyorlar. A B C D yamuğunda buradaki kenar A, üstteki kenar A, alttaki kenar C olsun ve H şeklinde bir yükseklik indirelim. O halde alan şöyle oluyor. A B'nin uzunluğu artı D C'nin uzunluğu bölü iki. İkisinin toplam, bu iki uzunluğun toplamı bölü iki çarpı H yani yükseklik. Tamam, bu formülü bir soru üstünden uygulayalım. Neymiş? D C eşittir iki A B eşittir on iki. Yani D C on iki santim. Şöyle belirtelim. A B altı santim. Tamam. D H yükseklikte dokuz santimmiş. O zaman ne yapıyorduk? on iki artı altı bölü ikiden çarpı H yani dokuzdan alanı buluyorum. on iki artı altı ne yapar? on sekiz. on sekiz bölü iki çarpı dokuz. on sekizi ikiye böldüm. dokuz. dokuz çarpı dokuz da seksen bir. Bu yamuğun alanı seksen bir geliyormuş arkadaşlar. Tamam. Şimdi de size birkaç tane e, alan problemleri çözeceğim. bir. Alanı on sekiz santim kare dikdörtgenin alabileceği doğal sayı değerlerini bulunuz diyor. Şu şekilde buluyoruz arkadaşlar. on sekiz santim karelik bir alana sahip dikdörtgenin kenar uzunlukları şöyle olabilir. bir çarpı on sekiz olabilir. Evet. iki çarpı dokuz olabilir. Çünkü neydi? Dikdörtgenin alanı bir kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Tamam. bir çarpı on sekiz, iki çarpı dokuz olabilir. Evet, ne olabilir? Tamam. üç çarpı altı olabilir. Başka da olamaz. E tamam. Kenarları o zaman hangi değerler alabilir? bir, on sekiz, iki, dokuz, üç ve altı değerlerini alabilirmiş arkadaşlar. Tamam. Şimdi de ikiye bakalım. İkinci örneğimize. A B C D dikdörtgeninin kısa kenarı yüzde yirmi arttırılıp uzun kenarı yüzde otuz arttırılıp e, dikdörtgenin değişimi ne olur? Yani uzun kenarı yüzde otuz arttıracağım. Kısa kenarı yüzde yirmi arttıracağım. Sonucunda alan ne kadar değişir diye bakıyorum. Tamam. Kısa kenarı yüzde yirmi arttıralım. yirmi bölü yüzden sıfırlar sadeleşiyor. dört. Yani yirmi dört şeklinde artıyor. Uzun kenarı da yüzde otuz şeklinde artıralım.
Artırıyorum. Sıfırlar sadeleşiyor. dokuz oluyor. Yani otuz dokuz oluyor. Yeni alan ne oluyor? Çarpalım. dört kere otuz altı elde var üç. dokuz kere iki on sekiz elde var üç. yirmi bir yaptı. üç ile dördü çarptım on iki. Elde var bir. üç ile iki çarptım altı. Elde var bir. yedi. Ne oldu? dokuz yüz otuz altı geldi yeni alan. Eski alan neydi? yirmi çarpı otuzdan altı yüzdü. O zaman eski alanla yeni alan arasındaki değişim ne olur? dokuz yüz otuz altı eksi altı yüzden üç yüz otuz altı derece otuz altı şeklinde bir fark oluşur. Gelelim üçüncü örneğimize. A B C dikdörtgenine göre A kaçtır? Tamam, bu bir dikdörtgense karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. on üç eşittir B artı dört gelir. dördü kenara karşıya atarım. on üç eksi dört dokuz gelir. B buradan dokuz geldi. Şimdi yirmi bir ile de A artı B eşittir. yirmi bir eşittir A artı B. Ben B'yi artık ne buldum? dokuz. Karşıya atıp yirmi birden dokuzu çıkartıyorum. Ne geldi? on iki. A on ikiymiş. Zaten bana A'yı soruyordu arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki derste görüşmek üzere.